Diyarbakır'a niye gittin baba?
Ha, Diyarbakır'a niye gittim?
Bağır biraz.
Şimdi bizim Mesut diye bir arkadaş var, tamam mı?
Bağır bağır.
Hatta şu an çekim yapıyor Kamil.
Bağır bağır.
Bunun telefonunu kurcalıyordum bir akşam. Bunlar oturmaya gittik. Bir baktım bir tane kız fotoğrafı amına koyayım. Ama harbiden kız güzel ha.
Tamam.
Bağır ama lan.
Sarışın böyle. Lan dur amına. Kız güzel moruk. Dedim moruk bu ne iş, dedi ki motor da al dedi, numarası vereyim sana, ara amına. Aradım ben.
Tamam.
Ondan sonra moruk biz bununla bir başladık muhabbete amına koyayım. Ama her gece amına koyayım. Her gece muhabbet. Belden aşağı muhabbetler. Kız dedi gel dedi Diyarbakır'a amına koyayım. Dedim tamam geleyim. Ondan sonra bir de benim arkadaşım da düğünü var amına koyayım. Asker arkadaşım. Zaten askerde sözleşmiştik.
Diyarbakır'da mı düğün?
Düğün bitti işte. Ondan sonra dayı ben buradan atladım amına koyayım uçağa. Gittim Diyarbakır'a. Neyse gidiş sağlam da amına koyayım.
Sonra beni arıyor, para gönderdi.
Gelirken amına koyayım bilet 90 milyon amına koyayım, bende var 80.
Ne yaptın? O anda ne yaptın?
Ha, ne yaptım? Adam dedi ki abi dedim 10 milyon eksik dedim. Dedim beni atın dedim amına koyayım İstanbul'a. Adam dedi olmaz dedi amına koyayım. Dedim nasıl olmaz ya dedim. Ben buraya misafir geldim gidemiyorum dedim. Dedi biz karışamayız o zaman otobüse git dedim. Otobüse gidemem dedim. İşe yetişmem lazım.
Müdüre çıksaydın.
Çıktım müdüre. <laughs> Müdüre çıkmam var ya zaten ilk ona çıktım zaten.
Ne anlattı?
Müdür dedi amına koyayım olmaz dedi. Biz dedi prensip bir şirketiz. Ben de cebimden veremem dedi. Dedim kimliği bırakıyorum amına koyayım dedim. Parayı verince alırım kimliği.
Nasıl olmaz ya deseydin.
Dedim zaten. Dedim.
Ne dedin?
<laughs> Ondan sonra amına koyayım. Aradım bu Kamil Mesut'u. Dedim moruk kaldım Diyarbakır'da amına koyayım. Nasıl yapacağız dedi. Vallahi bende de yok dedi. Ulan peder aradım. Peder dedi nasıl gittiysen öyle gel dedi. Annemi aradım, annem dedi ne halin varsa kal orada dedi. Vallahi dedim yarrağı yedik. Hemen benim bir usta var Kemal abi. Sizden iyi olmasın?
Hangi Kemal?
Sayacı.
Tamam.
Kaç yaşında?
Var 32-33 falan. Dedim usta dedim, ben dedim kaldım amına koyayım dedim şeyde Diyarbakır'da. Dedi dedim, varsa dedim kredi kartı, sen bana bir çekiş yap oradan. Ben dedim geleyim dedim İstanbul. Tamam koçum dedi, sen bekle orada.
Oğlum gittin kızla ne yaptın Diyarbakır'da, onları anlat.
Saat amına koyayım 8. 9'da uçak kalkacak, ta ertesi gün var ondan sonra.
Oğlum kızla nasıl buluştunuz, ne yaptınız, onları anlatsana biraz.
Ya oğlum oralar şimdi stres var oğlum. Neyse moruk.
Nasıl önemli olan oralar.
Ben de amına koyayım bakıyorum böyle şey ha. Yazıhaneye bakıyorum. Oradan kız hani bana işaret edecek Kemal Şahan. Bir baktım kız dedi gel gel. Buyur abla dedim. Dedi biletin geldi. Oh dedim amına koyayım.
Kızı abla mı dedin?
Ya ne diyeyim amına koyayım zaten.
Motora ne yaptın bunun gönderdiği?
Vallahi neler yapmadım ki amına koyayım.
Motora binememiş.
Yakaladın mı?
Kim bilemedi lan. Amına koyayım arka bahçe.
Önünü bile kaldırmıştır bu. <laughs>
Arka bahçeden girdim.
Ön bile kaldırmış. <laughs>
Arka teker patlak mıydı lan?
Ona arka bak. Arka.
Söğütlü Cem Çeşme Camii neredeydi bilen var mı?
Aa söğütlü.
Yok.
Babacım bizi camiye gitme.
Söğütlü Çeşme Sefaköy'de oğlum.
Çok oldu.